Ya diğeri de taşaklı değil ki. Bunların ben söylüyorum ya, ilk onu seçip gerisini rastgele atıyorlar. Başka şey olamaz. 2015.
2016. Aynı kadın mı lan bu hep? Bak gitgide değişiyor bak.
Direkt Asya.
2 yıla ne oldu? <laughs> 2 yıl atlamışlar.
<laughs> 2 yıl kadın çıkmamış.
Aşkım benim ya. Ya seni yerim ben ya.
Yüze koymuşlar saygıdan.
Saygıdan. Çünkü kadın artık 97 yaşına geldiği için. Manyak bir şey bu ya. Bak bunlar hep saygıdan ha.
Bunlar evet.
<laughs>
Bu ne abi mesela?
Bu kim abi? Bu Sıla'nın Sıla'yla şeyin karışımı gibi.
İrem Derici karı.
İrem Derici Sıla karışımı Hindu versiyonu.
You have to do it like this. Bak bu güzel kadın mesela.
Belli olmuyor buradan. Bak mesela gördün mü ne kadar farklı diğerlerinden.
Evet. Bu saç da herkese yakışmaz.
Herkese çük gibi duruyor bazı kızlar da bu tas kasket gibi.
Peruk.
Tamam, demek ki bu tarz ülkelerdeki limit bu abi. <laughs> Bak bunun üstü yok.
<laughs> Değil mi? Bundan dışında herkes Nuh'un gemisi gibi.
Hani o <laughs> yüzden hani çok güzel sanıyorlar. Donate arkadaşlar, donate okumayayım şimdi. Dur bir donate. Okuyacağım dur. Kızlara bakıyoruz ya.
Bak bu kadın da yaşlanmasa en doğal güzel Natalie Portman.
Evet. Güzel kadındır.
Yani mesela
Normal. Shakira'nın farklı versiyonu.
10 üzerinden puan verelim bak.
Abi anlaşılmıyor ki makyajdan bunların ne olduğu.
3.
Hoş kadın aslında bak.
Aa.
Vay az. Anladın mı bak?
Ya bak abi değil yani, bak şu kızı Maltepe'ye koy.
Limit olayını. <laughs>
Kezban olur ya. %100 söylüyorum ya.
Hay bu arada cidden yani Monica Bellucci'den sonra... Siktir lan.
<laughs> Daha dur, daha dur, hiçbir şey gelmedi daha. Yani severiz.
Severiz.
Yok.
Catherine Bernardo.
Bak geliyor bütün Çin Selçuklu halk öyle be.
Rise. Yürü Belçin Sangun be.
83'e de koymaz.
Ya şu güzel kadınlar tabii hepsi yani şey, sen çık aradan bu erkeklere koysunlar bunu.
Bu. <laughs>
<laughs> Karışmış buraya.
Bak bu kadını buraya hangi el koyduysa Allah da belasını versin. Bak senin belki kalemin değil ama baya güzel abi.
Kız güzel kız lan ne?
Sen Elit izledin mi?
İzlemedim.
Ben de izlemedim de bir sahnesi varmış, onu izledim.
<laughs> O zaman konuşuyorum.
Evet. Çekici. Çekici yani.
Ya bak bu şu pozdan çıkar bunu.
<laughs> Tabii Alaturka sıçış pozu bu yani.
<laughs> Aynen şu pozdan çıkar. Vur tazi yüzüne. Topla saçını arkadan, bunu listeye bile koymazsın. Ya bu arada tipiyle dalga geçtiğim için söylemiyorum. Yani abi madem tap yüzü konuşuyoruz, delikanlı gibi konuşalım. Yoksa kız zaten güzel yani. Kadınlar çiçektir. Çok da...
Ben yutuyorum bu kadını. Kadın da değil kız bu arada da. <clears throat> Bak abi. Yani bence Demet Özdemir abartıldığı kadar güzel bir kadın falan değil yani.
Ya, bence de ortalama bir güzelliği var.
Çok abartılıyor çünkü. Yani Maltepe yani.
Yani şimdi bu bize düşmez şimdi, görür duyar ayıp olmasın.
Ya herkes kendi görüşü.
Güzel kız tabii de. Kendi bir evet yani.
Bence çirkinim kimine göre. Kimine göre dediğim 3 kişi. Tamamıyla cinsellik tatmini. Bu ne abi? <laughs>
Zümrüt pozu lan bu. Zümrüt editi lan bu bildiğin. Çok güzel bence. İşte diyorum ya, zevk meselesi arkadaşlar.
Zevk meselesi.
Diyorum ya, yorumlarda okuyorum ben de mesela işte ya, Tuğkan götüme benziyor, bunu niye beğeniyorsunuz diyor mesela bir herif. Altta biri diyor ki ulan dünyanın en yakışıklı adamı diyor. Bu kadar basit. Kimine göre böyle, kimine böyle. Şimdi bu kadına aşık olacak, çok güzel abi kadın diyecek adam da var. Bana da demezsin götüme benziyor diye bu arada.
Yarrağıma bak.
<laughs> Yarrağıma bak. <laughs> Ya bu benim komşu mesela var. Şey neydi adı? Sibel'di galiba. Aynı.
Benim komşum NTV'de futbol yorumcusuymuş. Yan dairemdeki adam.
Kim Taeyeon.
Ya abi bak mesela bu yemin ediyorum bak.
Ama bak ülkelere bak.
Mısır.
Egypt'in Barbie'siymiş oğlum kız.
Bu Hannah Montana.
<laughs> Barbie seçilmiş kız yani, daha ne bekliyorsun?
<laughs> Bak şey yapalım mı? Çok seri çıktığı an hemen aklına gelen bir üzeri bir de 10'a kadar ilk sayıyı söyle.
Güzellik şeyi puanlaması mı?
Yani puan, genel puanlama.
Tamam. O zaman 1 ile 10 arasında gördüğümü ben zank diye söylüyorum.
Direkt zank diye söyle.
Sen de söyle.
Heh tamam.
Tamam mı? Niye gözükmüyor ya?
7. Bak bu kadının da her tarafı gözüktü, bitti olay abi.
Tamam. Bundan sonra 67'den itibaren yapıyorum.
Tamam.
5.
3.
O da Asyalıları severim yani.
Bence sev.
7.
7. Karakteristik bir imajı var.
Evet.
3.
4.
Bak bundan 8 tane gördük abi.
<laughs> Hepsi aynı lan bunlar.
Abi hepsi aynı ya. Ya
8 diye veririm abi. Kızın Twilight'ta o kadar yiyişmişliği var yani.
ama hiç mimiği yok ya. Hiç mimiği yok ya.
<laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu kızda gene böyle bir ruhsuz bir hava var ya, o hoşuma gidiyor. Bazı kızlar şey, babam arıyor, hayırdır? Alo. Efendim baba.
Yo. Ya ben ne sipariş vereceğim, ben yeni uyandım, yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi Banabim'de bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben... Aynen iptal et, ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm. Oraya niye vereyim? Tamam sağ olasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey?
Hacklendik mi?
Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis, çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı bak ya. Ben de yüklü bile değil oğlum.
Yemek sepetine şey yok.
Ha yemek sepetinin içindeydim lan o. Efendim baba. Prezervatif mi? Allah Allah. Ben onu şimdi yarın IP sorgulatması veriyordur belki, bir sorarım. Tövbe yarabbim ya.
Kansız ya.
Allah kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabii jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya, ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın.
Suç bu arada abi, yemek sepeti üzerinden öyle bir
Ha?
Evet.
şey yapması.
Direkt konumu verirler neresiyse.
Direkt veriyorlar öyle bir şeyde, paylaşıyorlar yani.
Ne bileyim bu, ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet. Garip garip şeyler. Alsaydın bir paket. Parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmişse alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak.
Ay, ay.
Tamam işte o benim adımla senin adresini hani ne garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum. Yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? Ha. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben kapıya iniyorum beyler, nöbet tutacağım.
Aka nöbete koş oğlum. Babam yanlışlıkla adres.
<laughs> Ben iniyorum abi.
<laughs>
Bu arada yani şu yaptığı şey kimse dünyanın en gereksiz şeyi ya.
Bence abi kesinlikle suç duyurusunda bulun ya.
Suç suç abi suç. Alabilirsin yemek sepetinden.
Ya suç da amına koyayım yani.
Evet, direkt suç.
Salak ya.
Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile.
Abi işte bunun asıl işte zamanında bunun babasına prezervatif
Direkt davalı abi ya, hiç uğraşma. Gerçekten davalı bu arada.
Aynen öyle.
Evet
yollayacaklardı.
Asıttılar iyice ya.
zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış.
Mal amına koyayım ya.
Hayır yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'sinde babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya.
Salaklık abi.
Hani akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar?
Orospu yani.
Ben onu anlamıyorum
Ki
Hiçbir şey olmayacak
yani.
bulunur da yani.
abi. Hiçbir şey olmayacağını sanıyor işte.
Bulunmama şansı yok.
Korkmuyor musun oğlum?
Aynen.
Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene oğlum.
IQ'suzluktan abi bu işte. Beyni yok.
Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'ydı herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi? Anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ya yani.
Yok abi. Orospu çocuğu. Yani bu işte eğitim almadığı için aileden ne sevgi ne hiçbir şey, böyle orospu çocuğu yetişiyor işte.
Ya eğitimini sikeyim. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu an prezervatif falan neyse ne de yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam baboli.
Olaya şahit oldum da. Benim yadırgadığım şey Boboli kayganlaştırıcı yollaması.
İnanın... <laughs> Ya bu Burak Burçay da kayganlaştı.
<laughs>
Tuğkan gibi adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmaz arkadaşlar.
Oğlum bana yollamıyor, babamlara yolluyor herif ya.
Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi için.
Ya. <laughs> Neyse dur çok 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 uçmayalım da ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmeyelim.
Tuğkan'ın birlikte olacağı herhangi biri yok eder. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz gerçi ya, evime yollamış sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah.
Devam et abi.
Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya.
3 abi ya.
2.
<laughs> 3. Yani bundan 10 tane gördük. Aa.
Aa.
8.
6. Bak ben böyle kızları beğenirim. 8.
Karakterinden dolayı 3.
Karakterinden mi?
Kendall Jenner çok pis bir kadın yani. Çok bunlar dünya zengini bilmem.
Ben hiç piyasa. Ben hiç takip etmediğim için.
Ya Allah Allah, ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle.
Adres GG olmasın adres mi kalmış amına koyayım artık. Babama bu prezervatif gidiyor daha ne adresi? Hanani el kader hani. Anlamıyorum burada kadının ne olduğunu ama hoş bir kadına benziyor. 6 veriyorum.
Gülüşü güzel 6.
Gülüşü güzel.
Abi 11 ya, ben çok beğeniyorum.
Hiç beğenmiyorum bu kızı ya. Emma Stone var.
Nasıl beğenmiyorsun abi?
Emma Stone benim için net 6'lık kız ya.
Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya.
<laughs> Galata bak.
<laughs> Ya
<laughs> Böyle bir şey yok. Emma Stone harbi 6 puan. Ben daha fazla beğenmem bu kızı yani.
abi 15 ya. Ben
15. İşte zevkler bak.
çok evet ben ölürüm yani.
Görüyor musun? Bana şu an Instagram'dan yazsa engellerim ama.
Çok kötü. Çok kötü ama burada abi ya.
<laughs> Bokunu çıkartayım.
<laughs> Yazıyı engelledim, rahatsız etme. Yani
5 yani hani. Bir ruh göremedim. 5.
tam bu ruh işte.
<laughs>
10.
Anlamadım. Ha lan ismini tanımadım lan.
Margot Robbie ya.
Dilruba. Çok tatlı kız.
20.
<laughs> Dilruba.
Çok çok iyi.
Dilruba'ya 6 veriyorum.
Ben 3 veriyorum. Buna nasıl 6 verdin ya?
Dilruba, Dil Murat. <laughs> Amına koyayım böyle bir isim var.
<laughs> Buna nasıl 6 verirsin? Emma'ya 6 verirsin.
Oğlum ben seviyorum uzak doğulu kızları ya.
Abi bu çok uzak ama ya.
<laughs> Oğlum nesi uzak.
Bu
Gerçi şu göz makyajını silsem var ya çok garip bir şey çıkabilir.
ya bunu göz makyajı yemin ediyorum Kordi'ye benzer.
Güzel değilmiş bu arada evet. Ben 4 veriyorum. Mina.
Aa ben bu kadın benim bende mazisi var.
Evet. <laughs> Nasıl bir mazi kardeşim ya?
Abi hani var ya Harry Potter izleyip Emma Stone, Emma Watson çok fena diyenler. Ben de zamanında izlemiştim birkaç yapımını. Bende çok fena mazisi var. Ölürüm. Tabi sonradan çok ağır çirkinleşti yani. Bu kız şey yıldızı değil mi ya?
Bak ne yıldızı bilmem. Tipik böyle Amerikalı bir tipi var ya.
Tabi tabi.
Sarışın, mavi gözlü, işte küçük burunlu, küçük ağızlı.
Tek atımlık.
<laughs> Küçük bir şey bir tipi var, minyon bir tipi var. Beni hiç cezbetmiyor mesela bu kızlar.
Demek ki senin hayatında şey kısmı çok yoğun geçmiş.
Yani <laughs> hayır yoğun geçtiği için değil. Mesela ben bu kız çok güzel bir kız.
Evet.
Ama buna ben 5 veresim geliyor.
Evet çünkü bir şey yok.
Evet çok standart yani.
Yani hani bazen çok kusursuz böyle hani bir şey yok yani hani.
Devam edelim.
Bak bu kıza bayılıyorum mesela. Bu da sarışın mavi gözlü ama bir asaleti var.
Tabii abi.
Bir seksiliği var.
Scarlett yani buna puan verilmez. Buna da ayıptır da.
Buna puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey.
Allah ben her filminde 5 dakika izleyip kapıyorum.
Kısa sürüyormuş kardeşim. Tövbe ya. Pis pisleşmeyelim arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var.
Ergen.
Yani.
Bak bak.
4.
Şimdi hayal et. Saçı siyah yap. Gözleri kahverengi yap. Tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya. Tam ya.
<laughs> Arkadaşlar sesini yorumlamıyoruz ama o ses Türkiye miyiz bize?
Allah oha ya.
Tipini yorumluyoruz.
Tam ya bak dediklerim özellikler eklensin lokasyona kadar.
<laughs> Babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum.
Babamdan nefret intihar edeceğim. Aa, yani bu kadının tek kusuru bir ara Ronaldo ile takılmak.
Bak hoş kız. Ya boşver siktire sen Ronaldo'yu 8.
Çok 10.
Olmamış Jisoo ya.
Bunu da tam yapamamışlar. Aa, Sohili bile
Aa. <laughs> 6.
<laughs> az önce çıktı. Bir iki geri gelsene Allah'ın için bak. Buna bak. Ya, aynı abi bak.
Aynı değil, aynı değil. Bak bu bilmiyorum o mu emin değilim ama Last Samurai'da oynayan bir Japon kadın vardı başrolde. Takariko Sama. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum da. Onda mesela kızın burnu böyle hafif eğik ama bir kibar duruşu var. Adamı derinden etkiliyor.
Ha, onlar da kimono mu ne giyiyorlar ya böyle.
Ya bilmiyorum, bir asalet oluyor kimisinde böyle duruşu muruşu. Belki bu odur. Hiçbir fikrim yok. Abi Koreli bu.
Bunun bak duruşunda şey var.
Lan tamam belki de Last Samurai'da Koreli oynatmışlardır. <laughs> Ne bileyim oğlum.
Bu var ya acayip şeydir. Fentezileri vardır. Tam öyle bir tipi var.
Ben bu kızı beğendim. Ama ben bir de çirkin seviyorum.
Ya abi oğlum. <laughs>
Yemin ediyorum lan.
Bak.
Yani çirkin sevmiyorum. Çirkin bir kadın anlamında söylemiyorum.
Çirkin de değil, Gollum istiyorum böyle.
<laughs>
<laughs>
Hayır, hayır, ben gerçekten böyle aşırı kusursuz kadınları, çok güzel kadınları beğenmem.
O ayrı bir şey tabii canım.
Ben karaktere bakıyorum. <laughs>
<laughs> Nereden tanıyor mu?
Serpil bizim, bu da bizim okuldaydı.
O da şu alt komşu. Aa, Arayacağım.
Aa, Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz kardeşim.
Evet, aynen öyle.
Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz.
Aynen öyle.
Ya ablacığım.
Bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full
Bu arada bu kızın makyajsız... Makyajlı bile şey.
Ne Ladyboy'du o bu arada, net eminim.
Ne bu Khaleesi gibi uzanmış.
Aa.
Taylor Swift. Bak bu da sağlam kadındır.
Ya bu kadın. Ey.
Geldik 40 yılın tartışmasına.
Adriana mi? Güzeldir abi de.
Bir de Adriana Lima çok sempatik bir kız.
Çok kadın artık. Kadın oldu.
Kadın ya ne fark eder oğlum işte yani.
Abi kadının eli pamuk gibiydi.
Ama bunu da bu listede yaşı artık geçti diye
Pamuk pamuk.
Kadının eli pamuk. Sen nereden biliyorsun lan elini?
Aa. Ben Bodrum'da havaalanında karşılaştık.
Ne yaptın? Eline mi yüzüne mi sürttün? Ne <laughs> yaptın oğlum?
Hello hello dedim işte, elini sıktım.
<laughs> Elini sıktım diyor.
Ne?
Mert Bodrum'da elini sıkmış da. Hello hello deyip.
Bak o dönem ben sıksam yıkamam mesela elimi.
Bu kızın bir bel...
Ama harbi ne kullanıyorsa eline pamuk gibiydi.
Pamuk gibi olur tabi lan maşallah.
Derler ya bu kız pembe sıçar diye.
<laughs> Vallahi sana bir şey patır patır sıçar ya.
<laughs> Bu var ya böyle.
Ya fat dedim mi çıkartır işte. Adrenalin falan dinlemez.
Diye böyle.
4.
<clears throat> 3.
Ya.
1 abi bu ne ya? Yandan presle bastırmış.
Ha bereci çıktı.
Yani kaşları karakteristik 6.
6-7. Şimdi şey toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta ağzınız burnunuz yamulur amına koduklarım, oturmuşsunuz oradan 5 veriyorsunuz.
<laughs> Ulan verse var ya verse aklın kayar.
Ama <laughs> bir yanda eli aşağıda ama böyle. <laughs>
Bak bu iyiymiş. Bu 6 olur. Bu niye?
Nasıl iyi ya?
Ya işte gülüşü güzel.
Oğlum gülüş erkek oğlum bu.
Abi sen de şimdi yani burayı kapattın mı sen de şey oluyorsun. Lawrence oluyorsun.
<laughs> Tamam oğlum bir şey mi dedik?
Bak yine Maltepe benzetmemi yapacağım. Ama ben çok beğeniyorum Ariana Grande. Çünkü sesinden dolayı bende bir etkisi var.
Evet öyle ama bak şu kızın tipi Instagram'ın keşfeti abi. Ben sana söyleyeyim.
Tabii canım.
Yani Instagram keşfette karşıma çıkan tüm estetikli kızların tipi böyle.
Evet.
Aynı model yani. Dudak aynı, makyaj aynı, kaş aynı. Aynı.
Evet. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Ben buna hastayım baba.
Evet bu güzel kadın.
Yani bunun bir tane de Çağatay'la bir reklam filmi vardı.
Evet evet.
18 kere izledim yani.
Maşallah.
Maşallah var. Allah nazarlardan. Bu ne?
<laughs> Sen beni uzakta ol sevmiyorsun.
Ben sevmiyorum abi. Musa.
Bir güzel yani.
Olur.
Olur.
Olur ama kendini doğal bırakmayı tercih etmiş.
Ama bak bunun burnu sanki bir şey gibi.
Yok bu yandan burnu kemerlidir de. Bak bu kız şu an istese o burnunu da yaptırır. Şu kaşlarını gözünü yukarı doğru da çektirir. İşte o Instagram keşfete düşer. Güzel de bir kız olur ama standartlaşır. En azından doğal hali bu.
Evet. Evet.
Trabzonlu bu abi.
Karakter.
Trabzon'u <laughs> abi diyor.
Net Trabzonlu bu arada.
Aa.
Ana de Armas.
9. 9.
8, 10 falan diyor. Gitti uzaklaştı.
<laughs> Aa.
Tuğba Büyüküstün. Tuğba Büyüküstün de şeydir yani ağırbaşlı duruşu falan şey bir kız ama donuk biraz.
Evet yani 29 olmaz. 50'lerde dolaşabilir. 3, 1, eksi 3, 1.
3. Var ya geisha cosplay yapsa ağzına sıçar senin ha.
Var ya gece sana harakiri çektiririm.
<laughs> Suzi. Vay. Bak. Farklı.
Ya bu var ya.
Farklı anladın mı? Burnu, dudağı, gözlerinin konumu falan.
Hiç anlam veremem o tiplere de babet köpeği olursa.
<laughs>
<laughs> Net.
Crystal Jung.
Punk.
Hung.
İlginç.
Yani.
Tatlı tatlı bak çok bak.
Evet.
Geldi Cennet Mahallesi geldi ha.
Bir şey söyleyeceğim. Rihanna en son 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o?
Abi bilmiyorum da bak şuraya bir Cennet Mahallesi Rihanna yazsana.
<laughs>
Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar koptum ya.
Cennet Mahallesi mi?
Rihanna yaz. Ya şuna bir baksana abi, şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs>
Ay Allah'ım ya. <laughs> Apaçırım ba hadi bakayım.
Hadi eyvallah. Ya var ya bak bu da dünyada tartışma konusudur yani. Rihanna güzel mi çingene mi?
Rihanna güzel bu arada ya.
Güzel yani geldi.
Bak Angelina Jolie hep söylerim ki çok kişi beğenmez böyle her şey. Ben bu kadını çok beğenirim.
Kodunu beğenmeyen varsa kim var?
Var var. Yani çok falan diyen çok insan var. Kadın güzel kadın abi.
Ben de artı 9 10 veriyorum.
Samet bir çık aradan oğlum sen ne?
Bu mesela yani kus ya işte yok baba, anlatabiliyor muyum? Miranda Kerr çok şey. Hani tam güzel kadın, hiçbir şey demiyorum.
Güzel kadın. Güzelliğini tartışmıyorum şu an ama böyle kimi kadın vardır senin direkt gözüne hitap eder.
Evet ama şey
Böyle bu mesela Miranda Kerr o değil benim için.
evet değil yani güzel mi güzel, evet evet artı bir.
Çok güzel kadın ama o değil. Yani gelse yamulursun ayrı konu da. Yoksa yani çirkin diyemezsin. Bak mesela bu hoş kızmış.
Peki şeye dikkat ettin mi? İki kadında bir <laughs> Asyalı çıkıyor.
Evet.
Ya bu kadın çirkinim diye aynaya kafa atmış. Bu kadın nasıl buraya koyuyorlar ya? Selena Gomez.
Niye ergenlerin şeyi lan o?
Ya işte zaten belli yaş kitlesi. Al işte Cennet Mahallesi Ferhat'ın Pembe'nin kızı bu da.
<laughs> Bu asmalı konak kardeşim.
<laughs>
<laughs> Bu asmalı konak. Bu Özcan Deniz'e bakıyor şu an. Emma Watson.
Abartılı. Abart.
Küçükken çok tat, büyüdükçe bir kız bir çirkinleşti lan.
Bu dişlerini fırçalamıyordur.
<laughs> Chat'te bize triggerlanan çok insan var şu an.
Ya bu Bollywood'da
Evet. O konseptle bak olaya.
evet ya beğeniliyor demek ki dünya çapında. Mesela bu iyi mi? Çok çok şey değil mi abi yani sanki hani bir tazikli suyla harbiden bana benzeyecek.
Ya ben bu arkadaşları çözemiyorum. Yani bu arkadaşların After Before'larını izlediğim günden beri hiçbir şey söyleyemiyorum abi.
Aa.
Yani makyajlarını yarım yüz yapıyorlar. Buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Ya inanamazsın ya. Böyle bir değişim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Ha katana karı bu işte, burnu aşağı. Aa, severiz, severiz ama o pozisyondan sonra
Severiz. Hangi pozisyon lan?
güneşe doğru.
Ha, gözler yaşlı.
Sen yok muydun abi? Dublör sen değil misin?
<laughs> Ben değildim kardeşim. Leslie Kejora.
Kejora. Bundan sonrası Asya diye gidiyor. Yani tövbeler olsun.
E niye ilk onda? Ha.
Abi bu kadın nasıl 3 ya?
Kaç olması gerekiyordu?
1 olması gerek abi.
Ya yürü git ya. Ben de bu kadını beğenmiyorum ya.
Nasıl beğenmiyorsun ya?
Vallahi beğenmiyorum ya.
Nasıl beğenmiyorsun ya?
Ya Barbara Palvin tamam. Ver bas.
Sen al Monica Bellucci ile 100 yaşında takılın baba.
Ya arkadaşlar bakın, kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın çok güzel bir kadın ama
Bak Barbara çok güzelden değil. Barbara çok çekici abi. Ya ben ayrı coşuyorum. Üzerime 3 koca alsın.
<laughs> daha çok gavat olacağım.
<laughs> Daha çok godoş olayım. Ben fenayım yani. Yani Deepika Padukone de bundan iyi değil yani.
<laughs>
Kimse kusura bakmasın.
Bir kimmiş? What?
Ya.
Bu bir mi?
Evet abi. Yani Hande Erçel'i bir yaptılar.
As bayrakları as.
Az. Heyt be.
Hey be Hande Erçel be. Helal lan. Potiko Toto'ları tokatlayıp gelmiş buraya kadar. Hoş kız ama.
Evet, hoş kız.
Hoş kız, güzel kız yani.
Güzel kız. Şimdi ağır komediyi izleyelim.